Merhaba. Bu videoda sizlere WordPress web sitenizde kalıcı bağlantı ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğim. WordPress kalıcı bağlantıları sitenizdeki URL'lerin nasıl göründüğünü kontrol etmenize olanak tanır. Bu, sitenizin SEO açısından daha başarılı ve URL'lerin daha anlamlı, daha anlaşılır ve daha kolay okunabilir olmasını sağlamaya yardımcı olur. Kalıcı bağlantıları ayarlamak için öncelikle WordPress yönetici panelinize giriş yapın. Ardından soldaki menüde Ayarlar bölümüne tıklayın ve kalıcı bağlantılar seçeneğine tıklayın. En iyi SEO sonuçları için URL'lerinizi mümkün olduğunca kısa, öz ve anlamlı hale getirmeniz gerekir. Bu sayfada karşınıza çıkan seçeneklerden ikisi SEO için önerilmektedir. İlk seçeneğiniz yazı ismidir. Diğer seçeneğiniz ise özel yapılandırma seçeneği üzerinden kategori temelli bir yapı oluşturmaktır. Bunu yapmak için özel yapı seçeneğini seçin ve aşağıdaki kutulardan kategori, postname seçeneklerini seçin. Bu yapılandırma URL'lerinizi kategori ve sayfa adına göre düzenleyecektir. Bu, kullanıcılar için daha anlamlı ve anlaşılır URL'ler sağlayacak ve arama motorlarının sitenizin içeriğine daha kolay erişmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca URL'lerinizdeki gereksiz kelimeleri kaldırmak da önemlidir. Örneğin ve, veya, ama gibi bağlaçları URL'lerinizden çıkarabilirsiniz. Bu, URL'lerinizi daha temiz ve anlamlı hale getirecektir. Son olarak herhangi bir değişiklik yaptıktan sonra değişiklikleri kaydet düğmesine tıklayın ve değişikliklerin yansıması için sayfayı yenileyin. Unutmayın ki SEO dostu URL'ler sitenizin arama motorları tarafından daha iyi indekslenmesine yardımcı olacaktır. Bu da sitenizin organik arama sonuçlarında daha yüksek sıralamalara ulaşmasına yardımcı olacaktır. Ancak bir kez seçtiğiniz URL yapısını kullanmaya başladıktan sonra Google ve diğer arama motorları bu URL'leri dizine eklemeye başlayacaklar. Bu nedenle en baştan SEO uyumlu bir URL yapısı seçmek önemlidir.